Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dan the Man oynayacağız. Bu arada arkadaşlar ben Dandy Man'de hileli indirdim. Yani öyle. Bakın böyle karakterlerimin hepsi var. Ve hepsi de full değil. Bir tek bu değil. Biri var burada, S-Pink var. Bu benim kendi kanalımın ismini koydum. Şimdi bugün ya ben Beri'yle mi oynasam? Beri'yle oynayacağım ya. Beri'yi bana ver. Gel yok yok, kendime ver bana. Şimdi hikayeye gireceğim. Diğer videolarda da dehşet bölgesiyle buzdolabları gireceğim. Uf, hadi bakalım. En son buradaydım. Devam edeyim kaldığım yerden. Şimdi şuraya koyayım. Lazım olabilir. Tak tak. Buradan başladık. En son ben burada mıydım? Oo, dur. Ha bu şey böyle aşırı hızlı geliyordu bir anda öyle. Baba geliyor ama <laughs> neyse artık dövelim şunları. Tak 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 tak. Hop aşağıdan bak, şu taramaları ise hiç sevmiyorum. Çünkü tamam, çok easy bir şekilde öldürdüm. Paraya zaten ihtiyacım yok. Oğlum. Abi beni de al. Tamam. Şunu da kıralım. Para çıkıyor zaten. Hop kardeşim, benim pompalım var da beri de var ya. Beri yalaydım iyiydi, böyle pompaları da döverdim. Dur dur, zıpla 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 ve zıpla ve zıpla. Ama aşağı iniyor. İnmesin. Şurada ne var? Şu retro reislerden. Sen kimsin de beni dövüyorsun lan? Hop şöyle yapalım. Hop böyle yapalım. Tak bak bak. Ya gösterecektim. Özellik gösterecektim. Neyse aşağıda bir tane daha var. Bak şimdi arkadaşlar. 3, 2, 1. Ama bak. Sen. Bak gösteremedim bak. Bak. Bakın nasıl yapacağım ben. Buraya gel. Buraya. Aynen aynen. Uf. Gel lan. Bam bam. Ya iki kez vuruyorum öyle. Ya bir sal da ölme hemen ya. Gücüm yetmiyor sanırım. Uf. Düşeceğim sandım. Gizli bir nesne aldım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Şu kutuyu kıracağım, merak ettim içinde ne var. Bu arada mekanları soymuşlar. Dur kaydedelim burayı. Aa bizimkiler. Hup. Hup. Hayır. Bip bip. Bunu öldürmek çok basit yani. Aa! Bıçağa dayanamaz kalkanın. Süper güç kullanmak istemiyorum kardeşim. Bak gidin. Bak. Uf, gördünüz mü, manyak bir şey bu. Aa, aa, bak. Sana bak, sana oduket. Uf, öleceğim. Öleceğim. Merhabalar. Merhabalar. Bam. Git bakayım alevde biraz yan. Acı çeksin diye öyle yaptım yani.
Şimdi kalenin içlerine girdik. Kaleyi ele geçirmişler. Sen kimsin? Tek. Hop sana şöyle hop. Aa dur, vazo var. Karşım bir bu önemli vazolar. Para çıktı ya. Cam falan çıkaydı iyiydi. Ya da bak bunu aduket atacağım şimdi. Gel gel. Ya devam et. Ama bak ben bunu kabul etmiyorum. Of. Adamı fake'in kralını geçirdim orada. Bam. Kim bana onunla bak. Gel. Aynen. Hop. Alev yumruğu. Alev atıyorum. Alev diyor. Ejderha yumruğu. Tavuk yiyelim. Güzeldir. Dur. Heh, tam ölmemişim. Kaydedin. Aa dur, dur, bu kasada. Açalım bakalım. Canı ver. Boşuna aldım biliyorum ama. Ben giremiyorum. Bak tam tıkladım. Tıkladım. Heh tamam. Şimdi. Silah var bari işimize yarar belki. Bakayım başka silahım yok zaten. Dur. Evet biz kazanmış o elma. Sen kimsin? Sen kimsin? Bu deli manyak şizofren. Nasıl gideceğim ben onun yere? Ha, o gelecek tamam. Nereye gitti o? Boss fight mı atıyoruz? Evet. Boss fight gibi bir şey atıyoruz şu anda. Ama bende de silah var lan. Ne? Hepsini şey yaptı. Oğlum. Gel. Gel. Gel lan. Hah. Aduketimi bu arada tekte dayanması güçlü bir olduğunu açıklar. Hadi elindeki güçlü silah kullansana. Gel lan. Oğlum ikinci kez nasıl dayandı bu? Gel hadi. Ateş edecek. Çok önceden davrandım. Ya seni döverim lan. Kimsin lan? He? Bu arada bir şeyi atsa... Dur. Şunu alalım. Süper yumruğu atsaydım 3. vuruşta büyük ihtimalle yine dayanamayıp ölecekti. Çünkü o ne? Ah. Ah. Ölmüşler lan. Öldürmüşler bunu. Aa bunlar da ölmüş. Bizimkiler de onunla gitti. Aa doğru. Ne olur bizi öldürmeyin. Ne olur bizi öldürmeyin. Biz bir şey bilmiyorduk. Aha diğerini aha, öldürüyorlar onlar da. Kaçamazsın yine. Aa, bizim yanımızdakiler kankiler. Bak kel biri, biri de şapkalı. Bak bunlar bizim kankiler. Aşama 8 8 1 1 8 2 1 tamamlandı. 16 hata falan geç ya. Bunların ne önemi var? Devam et tabii ki devam. Bir şey çıkarsa hemen anında durdurma gücünü kullanacağım. Reklam çıkmadı mı? Ya benim işime yarar. Tamam. Sandığı ver reis.
Bam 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 bam. Silahlar. Ha böyle yeni silahlar. Hatta ben hepsini birleşik şey yapayım mı? Upgrade edeyim mi? Edelim aslında. Aslında. Nereden upgrade ediyoruz? Silahlar. Ha, hepsini upgrade edeyim kardeşim. Bir daha. Bak böyle artık nihai yıldız. Bu arada orada ne vardı? O yeşil şeyden vardı. Geçmiş bıçak değil. Nihai atma bıçağı. Gelişmiş modern Türk. Ne miydi? Türk diye okudum ya. Tüfekmiş ne güzel olacaktı. Gelişmiş AK tüfeği. Nihai AK tüfeği. Gelişmiş RPG. Nihai RPG. Gelişmiş Carl Gustav. Nihai Carl Gustav. Hepsini fullledim. Artık çok daha güçlüyüm. <laughs> Abi 3 geç. 2 2. Aynen biz 2'deyiz. Böyle gir. Artık efsanevi silahlarımla birlikte bossları çok daha rahat öldürebileceğim. Şu siyah değişik piksel adamı öldürmek istiyorum ya. Onunla büyük bir fight'a gireceğim. Ve onu yeneceğim. Daniel Kalesi'nin kralı. Ya biz krala düşman mıyız, dost muyuz? Sanırım düşmanız. Aynen. Ninjalar çünkü heykeli yıkıyorlardı. Düşmanıyız kralı. Ya oğlum. Hızlıca. İşte bak orada. Onun telefona bakma lan. Üstüme. Uf, fake'e bak. Nasıl kimsin? Fake atmasak da atsak da biz dövüyorduk. Orada bir şey değil mi? Çöl gibi bir şey. Bir dakika. Evet yine bir boss fight gibi bir şey yapacağız. Sanırım. Ya da direktmen bunlardan bir sürü gelecek. Bu şekilde. Yedik kardeşim biz de. Ya şöyle bir silah verseniz de deneyelim değil mi? Oğlum bak. Bam bam. Gelin lan. Hadi bakalım. Bakalım boss fight mı? Ha, yok. Sadece köpekler. Aynen böyle bir şey. Böyle boss fight olsaymış iyiymiş. Bir şey diyeyim mi? Buranın boss fight'ı daha zor. Bu kalenin. Sanırım burada bir şey vardı. Böyle tank gibi bir robot vardı. Kocaman tank robotu vardı. Onu hatırlıyorum. Daha önceden oynamıştım. Çok efsaneydi. Bu arada arkadaşlar Dan the Man 2 çıktı. Onu da oynayabiliriz. Burası. Gidelim burada. Kaç. Oğlum bir gidin ya. Üf. Bu nasıl manyak vuruş be. Hadi kardeş. Oğlum. Ya ben neyse oradan çıkamam şimdi. Bunun üstüne basılıyor mu? Deseydin kardeşim daha önceden çıkardık yani. Oğlum çıkılmıyor ki. Bam. Ne oldu? Oyun dondu. Ya çıldıracağım ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Hoşçakalın. Bay bay.